Selamun aleyküm. Nasılsınız? Arkadaşlar hızlı hızlı anlatayım geçeyim. Arkadaşlar buradan bir gizli yer yap. Gizli yer değil, kısa yol yaptım. Buradan böyle girip çıkıyoruz. Video dışı. Evin yani. Artı olarak da burayı yaptım. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi kuvars kazacağız, ben geleyim. Burada var. Görüşürüz. Arkadaşlar buradan karşıya atlanırsa beş like. Gelmezse görüşürüz. Arkadaşlar öldürdük. Arkadaşlar kaç dakika var? Arkadaşlar daha Minecraft videosu gelecek ama azaldı. Haberiniz olsun, daha yeni oyunlar gelecek. Mesela Brawl Stars videosu gelecek. Efsanevilerim var mesela, onları göstereceğim size. İyi. Biraz daha toplayalım. Arkadaşlar size ben buradan atlayabilir miyim? Atlarsam on bin like. Ne on bin? Kandırdım kandırdım. Bakalım yetişecek mi? Yetene kadar bir yapalım. Nerede yavşak? Yavşağı bulmam lazım. Gördüm arkadaşlar. Başlayalım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar kuars bloğumuz bitiyor, haberiniz olsun. Hepsini mecbur yapacağız. Başladık bu yola. Bitti. Şu anda böyle bir görüntü aldı. Daha güzel olacak, göreceksiniz. Nether'e gidiyoruz. Nether ne değildir. Nedir ne değildir. Arkadaşlar bunca da buldum. Şimdi slab yapabiliyor muyuz diye bakacaktım, var. Tam hepsiyle yapmayalım.
Şimdi cam yap. Ben balkon yapacağız, anladınız siz. Arkadaşlar çok kısa da video olursa olsun içimde değil. Abim sonuçta edit yapıyor. Şimdi cam pişirmemiz lazım. Onun için de kum kazmamız lazım. Arkadaşlar size bunu da göstereyim. Bunu da yemin ederim game mode'dan yapmadım. Game mode'dan yaptıysam Allah belamı versin ki buradan yaptım. Burada kendime gizli bir yer. Kimseye söylemeyin. Bitti. Dedim bunu videoya koysam ne üç dakikalık video olur dedim. Dedim daha güzel bir video düşündüm, bunu yaptım. Böyle yapıyorum üst katı da benzer. Böyle kaliteli olması açısından böyle yapıyorum. Böyle. Böyle, böyle. altı tane demir lazım pişmiş. Biz nereye koyduk ki? Özel yerimize. Demirimiz bitiyor, bir bölüm madene gidiyoruz anlaşıldı. Arkadaşlar yeri ben böyle yapmayı düşündüm. Güzel olur mu bilmiyorum ama değişiklik olsun. Beyaz yer ya, kırmızı mesela yakışır diye. Cam lazım, cam cam cam. Hatta iki tane daha pişir, iki tane daha, iki tane, iki tane daha. Pişer. Pişer, pişer, pişer. Kaç tane camımız var? on bir tane. Ben böyle iki tane. iki, üç. Üst kata, üst kata, üst kata. Böyle. Böyle, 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 böyle. Buralarda bir şey kalmadı. Böyle. Arkadaşlar yere, yerden basıp geçiyoruz onu. Ya da ya da ya da dışarıdan böyle olsunlar. İçeriden farklı. Şimdi nasıl çıkacağız?
Basınç plakası yapacağız, anladınız olay. Onun için de odunla yapacağım. Demirim yok, gördünüz. altı tane altın aldık. Şimdi bundan bir, iki tane yaptık. Bitti. Buna koyalım, alalım. Altınımız da bitiyor. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Tamamdır. Arkadaşlar da nedir ben size göstereyim. Ondan çatıyı yapacağım bence. En iyi, çok güzel olur. Arkadaşlar bunu kazacağız şimdi. Mantıklı değil mi? Kazdım arkadaşlar. Ama sanırım çok iyi yaptık. Bakın arkadaşlar, bu merdivenden yaptım epey. Yerde var mı? Yok. Şimdi çatıyı yapacağız, anladınız. Arkadaşlar çatıyı yaptım şimdi. Bunları koyarken size mevzuyu da anlatayım. Arkadaşlar bir on sekiz çıktı, yanlış değil. Haklısınız orada. Ama ben bilgisayardan oynuyorum. Video çekmeyi de şeyden yapıyorum. Telefondan. Abi bilgisayar boşaldı. Ama ben halen de telefonun ne videosunu çektim ne telefonu bir finish yapamadım, anladınız mı? Dur şimdi ben bu çatıya çıkayım. Alın arkadaşlar. Ev yaptık. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video atıyorum her gün. Gelirsiniz. Bir iki gün video gelmeyecek, kusura bakmayın. Dört gün falan. Bekleyin. Anlayacağınız. bir on sekiz. Yeni bir oyun yükleyeceğim. Mesela bu seri bittikten sonra bilgisayardan devam edeceğiz Minecraft'ta. Hadi görüşürüz. Bay bay.